Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Ayıcık. Çocukların benden korkmasına hiç gerek yok. Bugün yeni hastamız Arya ile tanışacaksınız.
Anne çok komik oldu. <laughs>
Evet, doktorumuz çok komik.
Do- doktor çok komik olmuşsun. <laughs>
Aa, gerçekten de ben çok komik miyim arkadaşlar?
Evet çok komiksin. Buraya gözlük buraya.
Aa, Arya çok akıllı, hiç doktorlardan korkmuyormuş.
<laughs>
Merhaba Arya.
Ama iğneden çok korkuyorum.
Aa, evet.
Gerçek iğneden çok çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar, ama
Ama oyuncak heykelden hiç, oyuncak ondan hiç korkmuyorum. Çünkü
ama sizin iğneden hiç korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Arya da iğneden korkmuyor değil mi Arya?
ama ama büyük, e, doktora artık gitmiyorum.
Neden? İyileştin mi?
Evet, birazcık kaçıyor.
Aa, tamam. Bugün Arya'nın kontrollerini yapacağız. Bakalım iyileşmiş mi?
Nasıl korktun bu e, doktor?
Hadi otur. Hadi bakalım. Hasta koltuğumuza oturun. Hemen sizi bir muayene edelim.
Doktor, doktor, doktor neden burada kaçıyorsun?
Hadi. Hmm, bu, bu hastamız birazcık yaramaz galiba. Sürekli yerinde duramıyor. Eğer düzgünce oturursa muayene edebilirim belki. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi ben Doktor Ayıcık Arya'yı muayene edeceğim.
Hadi, hadi muayene etsene birazcık.
Hmm. Evet, şimdi önce önce kalbini dinleyeceğiz.
Peki nasıl böyle?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hmm. Biraz öksürür müsünüz acaba?
Gıdıklanıyorum.
Aa. Hmm. Evet arkadaşlar, Arya birazcık soğuk almış galiba.
Çünkü klimadan soğuk kaldım. Bebek isterken biraz soğuk.
Hmm.
Bakın, bakın doktor, bakın.
Hemen şimdi. Hmm.
Doktor bir şey söyleyeyim mi? Klimadan hasta oldum.
Evet.
Yaramaz klima senin.
Şimdi şimdi Arya'nın kulağına Arya'nın kulağına bakacağız.
Değil, değil mi doktor? Değil mi doktor? Doktor değil mi? Değil mi doktor?
Evet.
Yaramaz klima.
Şimdi senin kulağına bakalım. Hmm. Hmm, kulağını getir bakalım.
<laughs> Getirdim.
Hmm.
Ne varmış?
Evet. Hmm, birazcık üşütmüşsün galiba. Şimdi,
Nasıl anladın doktor?
çünkü ben doktor olduğum için anlarım Arya, biliyor musun?
İlacı getirip birazcık ilaç içeceğim.
Evet.
Tadı, doktor, tadı neydi?
Şimdi Arya'ya Arya'ya bir şurup vereceğiz.
Doktor, doktor, tadı neydi?
Bu çilekli, çilekli bir şurup vereceğiz şimdi sana.
Doktor
Hmm, içer misin? Hmm. Nasıl hissediyorsun, kendini iyileştin mi?
çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi doktorlar çok şirin. Arkadaşlar gördünüz mü Arya'yı?
Ama üşütüyor.
Arya'yı iyileştirdik. Arya iyileştin mi?
Üşütüyorum ama.
Artık kendini daha mı iyi hissediyorsun?
Ama hala üşüyorum. Birazcık iyi hissediyorum.
Ha, biraz daha ilaç alman lazım o zaman, değil mi?
Hayır, bakın şuna ilk galiba. Bak ve buna ve buna ve iğneye.
Aa, Arya gördünüz mü? Arya iğne yapmak istiyormuş.
Bak bakın bir de buna üstün böyle yapacağım arkasını.
Hmm, peki bunları bize anlatabilir misin Arya?
Doktor bak bana bana koyar mısın? Önce önce bak bu şundan başlamamız gerekiyor. Önce önce bu.
Neymiş o? Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Arya biliyormuş bunları. Anlatır mısın bize?
Ama bak bunun ismini unuttum.
Bakabilir miyim?
Bu ölçü, bu da tak tak şeyi, bu da iğne.
Hmm.
Bu da iğne.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arya hastaydı ve onu iyileştirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Arya bugünlük iyileşti. Arkadaşlar Arya'yı bugünlük iyileştirdik. Sonra görüşürüz. Sakın doktorlardan korkmayın, tamam mı? Çünkü onlar sizi iyileştirmek için var. Görüşürüz.